Cem Bey'in partisi, yani kurucu genel başkanı olduğu partinin oy oranı pek gözükmüyor. Diğer partiler kapsamı içerisinde toplam işte diğer partiler deyince %2 oranında, hatta 1.9 göründüğünü anketlerde, ortalama anketlerde görüyoruz. Acaba İYİ Parti'nin durumu bu kadar kötü mü? Bunları Cem Uzan ile konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saygı Bey, hoş bulduk.
Efendim önce bir 2000 erken seçime, 2002 seçimlerine gittiğimiz zaman %10 barajını siz o zaman niçin aşamadınız? Hangi engellerle karşılaştınız?
Çok enteresandır. Biz aslında son bir haftaya kadar %12'lerde 13'lerde geziyordu oy oranımız. Son bir hafta 10 günde düşüş yaşandı. Bunun nedeni de şuydu. Herkes oyun boşa gidecek endişesi yaşadı. Ya yeni kurulmuş bir parti çok bu kadar kısa zamanda işte oy verirsem boşa giderse endişesiyle ciddi bir kayıp yaşadık son bir hafta 10 günde. Nitekim 7,5, 7,25, 7,5 çıktıktan sonra sonuç, ondan sonraki 6 aya baktığınızda kamuoyu araştırmalarında Genç Parti %20'lere tırmandı. Bu verseydik oyumuz boşa gitmezdi duygusunun pekişmesinden oldu. Bugüne baktığımızda da ben birçok yerde duyuyorum bu lafı. Ah keşke, ah keşke diye Genç Parti ile ve benimle seçmenin arasında bir bitmeyen sevgi bağı, bitmeyen, henüz yaşanmamış bir aşk hikayesi var. İnşallah bundan sonraki seçimlerde o aşk hikayesi mutlu sona erecek.
Efendim bu siyasete nereden, yani pek önceden çok niyetli olmadığınız biliniyor. Birdenbire Cem Uzan baktık siyaset sahnesinde, hem de yeni bir siyasi parti kurarak girmişsiniz. Nasıl oldu, buna nasıl karar vermişsiniz o dönem? Çünkü çok o dönem baktığınız zaman seçimlere ve o dönemdeki siyasi atmosfere baktığınız zaman da çok böyle yeni bir siyasi parti kurulmasına çok da önemli bir oy alamayacağı da değerlendiriliyordu. Yine o dönem baktığımız zaman yine şu gerçekti ki özellikle iktidar partisi, o dönemin iktidar partisi DSP'nin falan oy oranının düşeceği tahmin ediliyordu ama yine de anketlerde, genel değerlendirmelerde bugünkü iktidar partisinin AKP'nin önemli bir oy oranını da elde ettiği de gözüküyordu. Siz o ortamda nasıl karar verdiniz efendim buna?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bir defa 2002 seçimlerinden önce 1999'da bir ara niyetlenmiştim siyasete girmeyi. Fakat şartlar oluşmadı. 2002'ye geldiğimizde Türkiye'nin yeni bir rotaya ihtiyacı, yeni bir yönetim kadrolarına ihtiyacı olduğunu gördüğüm için <clears throat> ve Ben Türkiye'nin evladıyım, Türkiye'nin çocuğuyum. Her şeyimi Türkiye'ye borçluyum ve her şeyimi de Türkiye'ye yatırdım. Sadece ben değil, kardeşim ve babam da bütün aile olarak iş hayatında her şeyimizi Türkiye'ye yatırdık. Türkiye'ye birçok ilkleri getirdik. Özel televizyonlardan, radyolardan, barajlardan, cep telefonu şirketlerinden tutun. 40 bin kişinin çalıştığı Türkiye'nin en büyük holdingiydi. Uzan Holding. Ve ülkenin potansiyelinin altında olduğunu, Türkiye'nin inanılmaz potansiyele sahip bir ülke olduğunu biliyorduk, yaşıyorduk, görüyorduk. Fakat kötü yönetiliyordu. Kötü yönetiliyordu. Bundan dolayı siyasete girdim. Çok ağır bedeller ödedim. Sadece ben değil, şahsen ben değil. Bütün aile fertlerim. Kardeşim, annem, babam, çocuklarım, bütün sevdiklerime her türlü saldırı yapıldı. Son 20 senede. Çok ağır bedel ödedik. Halen de ödemekteyiz. Ama Türkiye bütün bu bedelleri ödemeye değer. Türkiye sevdası buna değer. Ben buna inanıyorum. Onun için bu yolda mücadele ediyorum. Ve bugün Türkiye'nin geldiği noktayı biliyorsunuz, 1,5 sene evvelinden de ben söyledim.
Yani bu...
Hangi ekonomik krizin gelmekte olduğunu, hangi şartların oluşacağını, rakamlarını, örneklerini vere vere söyledim. Ve bunun düzeltilmesi gerektiğini, düzeltmek için nelerin yapılması gerektiğini. Fakat maalesef kimse dinlemedi. İşte gelinen nokta bugün ortadadır. Ekonomik olarak ortadadır. Şimdi tekrar söylüyorum. Benim görevim hem söylemek, sadece eleştirmek değil, çözümü de koymak. Çözümü de koymak. Ben siyaseti bunun için yapıyorum. Şimdi ekonomik krizden sonra sosyal ve yaşamsal bir krize doğru hızla gitmekte Türkiye. Bunu dile getiriyorum. Sizinle yaptığım röportajda da bunun bu kadar etki yapmasının nedeni de maalesef basındaki arkadaşlarımıza da biraz sitem edeceğim. Onlar ikili bir sistemin içine hapsolmuş kalmış vaziyetteler. Bir tarafta işte AKP ve Cumhur İttifakı'na iktidar deniyor. Öbür tarafta da altılı masaya muhalefet deniyor. Türkiye iki kutup arasında sıkışmış kalmış vaziyette.
Evet Cem.
Çünkü 20 senedir hiçbir şey değişmiyor. Kendisi iktidarda, CHP'de muhalefette. Ama halkın burasında değil, burası da gelmiş vaziyette artık. Doğruları söylüyoruz, çözüm önerilerini koyuyoruz. Sosyal medyayı son derece aktif kullanıyoruz. Ben dün akşam bir arkadaşımla kabacana bir hesap yaptık. Son İçindeki benim değişik videolarımın paylaşım izlenmeleri 2,5 milyonu geçmiş vaziyette. Bir hafta. Bu haftalık bazda devam ediyor.
Evet.
Artarak devam ediyor ve artarak devam edecek. İnsanımızın teveccühüne nail olmak,
Doğru tabii, size videolarınıza karşı doğru büyük bir izlenme oranı var. Evet efendim.
evet. Bu doğruları söylememizde doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Efendim bir de şu var tabii.
Daha evvel sizin de bahsettiğiniz gibi bir de alınmış oy oranları var. Alınmış milyonlarca oy var. Ben 2002'de %7,5 oy aldım. 2002'den sonraki sürece bakarsanız siz de hatırlayacaksınız. 5 senelik süreçte iktidar dünyayı başıma yıktı dersem yeridir. Anayasal her türlü korumam kaldırıldı. Yani insani haklarım kaldırıldı. Her türlü malıma bugün moda tabiriyle söyleyeyim çöküldü. Haraç mezat satıldı. Her türlü iftira, yalan atıldı. Ama ona rağmen çalınan oylara rağmen 3,5'un üzerinde bir oy alındı 2007 seçimlerinde. Şimdi burada anket yapan şirketleri de söylemek lazım.
Evet, o da iyi bir oran efendim o zaman.
Anketleriniz doğru değil beyler. Anketleriniz doğru değil. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Anketleriniz doğru değil. Artı bugün Türkiye'ye baktığınızda Türkiye Haziran'da bir cumhurbaşkanı seçecek. Yani bir kişiyi tercih edecek. Bazen kişinin oyu partinin üstünde oluyor. Bu Batı'da da olan bir vakadır. Türkiye'de de olan bir vakadır. Onun için anket şirketlerine de anketlerini biraz daha dikkatli yapmalarını öneriyorum.
Anladım.